Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz sim kart e, pin kodunuzu bloke ettiyseniz bu blokeyi nasıl kaldırabilirsiniz? Bu videomuzda onu detaylı olarak sizlere anlatacağım. Anlatacağım adımları uygulayarak siz de e, sim kart pin blokenizi kaldırabilirsiniz. Şimdi ne yapacaksınız? Öncelikle pin, e, pin e, kodunuzu bloke ettiğinizde hangi hat sahibiyseniz arkadaşlar öncelikle internete girip puk kodu öğrenme diye yazdığınızda her hattın yani markanın sayfası açılacaktır. Siz hangisine aitseniz, yani sizin sim kartınız hangisine aitse onun resmi sitesine giriyorsunuz. Resmi sitesine girdiğinizde bakın bu şekilde puk kodu sorgulama diye çıkıyor. Puk kodu arkadaşlar pin kodunuzu bloke ettiğinizde ekstradan puk kodunuzu yazarak e, pin, pin kodu blokenizi kaldırabiliyorsunuz. Burada öncelikle yapacağınız işlem puk kodunuzu öğrenmek. Hemen buradan e, isterseniz sim kart numarasıyla isterseniz de T C kimlik numarasıyla yapabiliyorsunuz. Biz T C kimlikle yapıyoruz. Kart sizin üzerinizde olması gerekiyor. Kartın e, üzerine olduğunuz kişinin numarası, yani bloke olan numarayı yazıyorsunuz. Daha sonra da buraya arkadaşlar e, kart kimin üzerine ise onun T C kimlik numarasını yazıyorsunuz. Gün, ay ve yıl şeklinde bilgilerini yazıyorsunuz. Buradaki güvenlik kodunu buraya yazıp göndere tıklıyorsunuz ve puk kodunuz size gönderiliyor. Puk kodunuzu alıp sisteme girdiğinizde zaten otomatikmen sim kart e, e, pin kodu blokeniz kaldırılıyor ve yeni sim kart e, pin e, kodunu girerek işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu tip içerikler için kanala abone olup takipte kalabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de seviniriz. Şimdilik hepinize iyi günler diliyoruz arkadaşlar.